Merhabalar. İngiltere turistik vizesi için şöyle bir başlık hazırladım. Bana en çok gelen sorulardan biri çünkü. İngiltere turistik amaçlı vize için bekarlar İngiltere'ye gidemez mi? Bakın, çok büyük bir kısmı ilgilendiriyor bu videonun başlığı. Bekarlar İngiltere'ye gidemez mi? Yani ret almışlar, beni arıyorlar. Ben onlara söylüyorum ki siz bekar olduğunuz için asıl vizeyi alamadığınız. O zaman da bana çok sert bir üslupla nasıl yani biz bekarız, vize alamayacak mıyız? Bekarlar İngiltere'ye gidemez mi? Hayır, sadece İngiltere ile sınırlı değil. Siz dünyada vize isteyen hiçbir ülkeye gidemezsiniz dediğimde bunu kişiselleştirip evlenelim mi o zaman <laughs> diye bana böyle sert bir cevap veriyorlar. Haklılar. Çünkü bunun mantığını anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar. O nedenle ben bekarlara sesleniyorum. Bakın, İngiltere değil, diğer bütün ülkelerde bekar olan kişilerin vize alması, evli olan kişilerin vize almalarına göre çok düşük bir ihtimaldir. Çünkü bekar olan kimseler ülkelerine evlilik gibi bir bağla veya çocuk gibi bir bağla bağlı değillerdir. Herhangi bir ülkeye gidebilirler. Yani İngiliz elçiliğinin mantığından bahsediyorum. Gidebilirsiniz eğer onlar size vizeyi verse ve orada kalabilirsiniz. Zaten bir tanıdığınız var, sizi davet ediyor. Vizeyi de aldınız ve hop kaldınız. İngiliz elçiliği bunu düşünüyor veya diğer ülkelerin elçiliği bunları düşünüyor. Evli olanlar da kalıyor diye sorular geliyor bana. Doğru. Evli olması da çok bir şey ifade etmez. Bakın, evli olup vize reddi alanlar da çok. Anlatabiliyor muyum? Yani burada asıl kıstas şu aslında. Sevgili bekarlar, asıl kriter şu. İşiniz olmalı. Ama hemen vizeden önce girilivermiş bir iş değil. Ama 3 aylık bordro yeter dediler. 3 aylık bordroyu alabilirsiniz. Ama yani şimdi mesela red almış bir bekar beni arıyor. Ben işte İngiltere elçiliğinde red mektubunu inceliyorum. Demiş ki ben 2 ay kalacağım.
İş yerinden izin almamış. Kaldı ki 3 aylık bir süreçte çalışmaya başladığınız hiçbir iş yeri size 2 ay kalmanız için izin vermez. Zaten yıllık izin denilen şeyi bir sene sonra tamamlarsınız, öyle değil mi? O nedenle uzun süre çalışan bekarlar, iyi para biriktirmiş, çalışmış bekarlar, üniversitede okuyan bekarlar, lisede okuyan bekarlar pekala finansal durumları da iyi ise vize alabilirler. Burada vize alamayan bekarlar maalesef çalışmayanlar, kısa sürede çalışanlar, üzerine hem çalışmayıp hem de çok yüklü miktarda işte vize için yatırdım. Yanlış. Bekarlar maalesef vize alamazlar. Maalesef vize alamazlar. O nedenle lütfen bekarlar üzülmesin. Eğer okulu bitirdilerse çalışmaya başlasınlar. Dünyanın sonu değil yani sonuçta. Çünkü eğer bekarsanız bu şartları taşımadan İngiltere vizesine başvurup red aldıysanız bakın şartlarınızı değiştirmeden tekrar başvuru yapmanın anlamı yok. Ah vah deyip böyle karalar bağlamanın da anlamı yok. Yapmanız gereken tek şey, red aldınız, çalışmıyordunuz, işe başlayın, çalışın uzunca bir süre, arkasından tekrar değerlendirelim. Sırf vize almak için evlenenleri gördüm ben. Bunu da yapmayın arkadaşlar. Yani hani bu değil yani. Hani evlendiniz ama işiniz yok. Yani gene vize alamazsınız. Tek kriter evlilik değil burada. O nedenle çalışın. Okulu bitirmişler ya da işte bekar kimse, çalışmaya devam edin. Paranızı ufak ufak biriktirin. Çalışıyorken annesinin babasını sponsor göstermiş. Bakın yapmayalım böyle şeyleri. Vize başvurusu yapacağınız zaman lütfen beni arayın, durumunuzu konuşalım. Eğer uygun değilseniz bekleyelim. Uygunsanız başvurunuzu birlikte hareket ederek yapalım. Çünkü o kadar çok insan beni arıyor ki, özellikle bekarlar, o kadar isyankarlar ki. Haklıdırlar da ama başvurunuzu yaparken lütfen birlikte başvurunuzu gerçekleştirelim. Üzülmeyin, bekar olmanız çok dert edilecek bir durum değil. İsyan etmeyin. Sadece birlikte hareket edelim. Vizeyi alamazsınız diye bir durum söz konusu değil çünkü. Teşekkür ederim hepinize.